Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün nişimin dışında çok farklı bir konuyla sizlerle beraberim. Normalinde ben 2017 yılında çok büyük bir hastalık geçirdim. O hastalıktan sonra başıma gelenler ve o hastalıkla nasıl baş ettiğimi ve tekrar o hastalık başıma geldiğinde onu nasıl yendiğimi anlatmak amaçlı bir video. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. Umarım benim anlattıklarımı duyunca ben de böyleydim, aa, aynı benim gibi diyen çok kişi olacak. O yüzden beni iyice dinleyin. 2017 yılları arasında ben güzellik uzmanlığı ve estetisyenlik okuyordum. Aynı zamanda da kalıcı makyaj uzmanlığı okuyordum. O dönemde her şey çok güzeldi benim için. Yani güzel dönemler geçiriyordum. Sonra bir gün bizim sınavımızın olduğu bir gün ben bir tahlil vermiştim. Kadın hastalıklarıyla alakalı bir tahlil vermiştim doktora ve o tahlilin sonuçları tam ben sınava gireceğim gün tahlil sonuçlarıyla karşılaştım. Kantinde otururken dedim ki tahlil raporlarını doktora götürmeden önce ben bir bakayım şuna neymiş dedim. İnternette biliyorsunuz bilmem ne bilmem ne bilmem ne ne demek yazınca çıkıyor. Ben de aynısını yaptım. Baktım kanser tarzı şeyler yazıyordu. Tabii bir korktum falan. Neyse yok canım dedim. Burada zaten hep böyle bilgi kirliliği falan derken başka sitelere, başka linklere tıkladım. Hepsi aynı şeyi yazıyor. Elim ayağım titredi. Bana bir anksiyete geldi. Hani böyle çenelerim böyle birbirine vuruyor. Sonra bayağı bir kötü hissettim kendimi. Sınava girdik. İlk ders sınıfın yarısı alınmıştı. İkinci derste biz alınacaktık. Neyse öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelmişti zaten. Hem uygulamalı ders hem sözel ders yapıyoruz. Uygulamalı derste normalde benim epilasyon yapmam gerekirken ağzım burnum birbirine karıştı ve bildiğim her şeyi unuttum, ağlamaya başladım. Çok kötü bir dönemdi. Anlayışla karşıladılar sağ olsunlar. Bana biraz dinlenmem için fırsat verdiler falan filan derken ben oradan kalktım eve geldim. Evde tabii duramıyorum. Sabaha kadar yine araştır. Kendimi bayağı bir boğdum, üzdüm, yıktım. Bütün kötü senaryoları düşünüyorum artık falan. Neyse ertesi gün doktora gittim. Ve gerçekten de kendi başıma araştırdıklarımın hepsinin doğru olduğunu öğrendim. Ve tabii ki de çok ağladım, çok üzüldüm, çok korktum. Derken bir tedavi süreci başladı. Tabii bu hastalık ne diye merak ediyorsanız ben normalinde 20'li yaşlarımda yumurtalıklarımı aldırmak zorunda kalacaktım neredeyse. Bende çok büyük bir kist çıkmıştı. Kist hani şu büyüklükte falan da hani bir çocuk büyüklüğünde doktor ameliyat sonrası bana kavanozda göstermişti. Sonra kötü huylu olup olmadığına bakıldığında bu iyi huylu çıkmıştı. Yani dişi değil erkek çıkmıştı ve ben tamamen her şeyi atlatmıştım. Ama tabii ki de yıllar sonra tekrar beni buldu ve bu sefer de kistler, yani nasıl söyleyeyim bunu, sağlıkta ayıp olmaz ama rahim ağzı kanseri gibi bir şeydim yani. Yani öyle diyeyim. Bayağı bir ilerlemiş seviyesiydi. Beni tabii apar topar operasyona aldılar. Biyopsi için girdiğimde aslında biyopside bu kanserli hücrelerin numaraları var arkadaşlar. HPV kadınlar mutlaka biliyordur. HPV'nin 16'sı, 18'i gibi, 31'i gibi atıyorum şu an. Bir takım numaralandırmış olanlar onlar kanserli. Diğerleri işte daha hani vücudun kendi kendine yok edebileceği virüsler.
Ve ben maalesef bağışıklık sistemimin düşük olmasıyla alakalı nerede kanserli hücre, nerede kanserli HPV varsa bana gelmiş. Neyse ben operasyona girdim, temizlendim bir şekilde ve 10 günün sonunda gayet iyi, muhteşem bir şekilde hayatıma devam ediyordum ki eve misafirler geldi beni ziyarete. Dedim şöyle bir ayağa kalkayım, mutfağa gideyim, ne var ne yok, hani ne yapıyorlar, ben de yardımcı olabilir miyim ufaktan demeye kalmadan çok büyük kan kaybıyla kasıklarım patladı ve ev yani kan gölü, nasıl söyleyeyim size, hamam havluları, plaj havluları, evde ne kadar havlu varsa yere atılıyor ama hiçbir şekilde kanımı durduramıyorlar. Tabii orada bende bilinç gitmiş. Bir baktım başımda Kur'anlar falan okunuyordu en son. Ve orada çok garip bir şey yaşadım. Gözlerimi kapattığımda birisi bana bir kasenin içinde çorba içiriyordu. 3-5 tane kişi böyle tepemde ama karanlık silüet halindeydi. Belki bu bir hani sanrıdır, bilmiyorum. Uyandığımda nerede olduğumu algılayamadım. Hani herkes tepemde falan yine hani ağlıyorlar, zırlıyorlar falan. Dedim ki siz kimsiniz ve ben neden burada yatıyorum? Hani bütün bilincim gitmişti. Hastaneye yetiştirene kadar baygın bir şekilde kafamı ne zaman yukarı kaldırsam bayılıyorum. Ama yere yattığımda ayılıyordum. Biliyorsunuz kanda oksijen seviyesi düşünce bu takım şeyler olabiliyor derken beni hastaneye götürdüler. Sağ olsun doktorum ne var canım bunda olacak şeyler deyip, affedersiniz hani böyle çocuk değil de hasta bezleri var ya, hani öyle bir bezi altıma tıkıp beni tekrar eve gönderdiler. Eve geldim. Sonrasında arkadaşlar yattım artık, hiçbir şey yok dedik. Aradan bir saat geçti. Aynı şekilde tekrar her yer kan revan içinde derken, anlatırken aynı anı yaşıyorum bu arada. Tekrar beni hastaneye götürdüler. Bu sefer hiçbir şekilde kan durmuyor. Hani kanın iki katı artık, hani nasıl söyleyeyim size, asansörde falan artık kendinden geçmişim. En son ağzımdan köpükler falan çıkmış. Tekrar beni hastaneye götürüyorlar. Tamponlar, onlar, bunlar hiçbir şey fayda etmiyor. Her şey geri geliyor. Yani bacaklarımın üstü böyle havuz oldu yerlere. Hemşirelerin üstüne kadar kan revan. Yani gidiyordum, bildiğiniz gidiciydim. Allah yüzüme güldü diyelim. Sonrasında tekrar beni operasyona alıyorlar. 6-7 ünite kan, işte bütün doktorlar tepemde falan filan derken yüzüm gözüm böyle davul gibi çıktım. Allah'ın izniyle tekrar kurtuldum. Neden olduğunu sorduğumda ben o zamanlar 52 kilo falandım. Şu an yine 54 kilo falanım. Vücudum çok zayıfmış. Derimin üstünde kemik var dedi ve dedi hani kasların dedi biz orada dedi hani kanserli yeri alırken damarların zedelenmiş ve senin bu yüzden damarların patlamış dediler. Çıktılar işin içinden, ne kadar doğru bilemiyoruz tabii. Her neyse bunu da bu şekilde atlattım. Sonra 6 ayda bir kontrollerime gittim ve doktorum bana dedi ki 55 kilonun altına inmeyeceksin. Her gün vitamin, mineral içeceksin. Farmatonundan tut işte bu İmmunesi'nden Supradyn gibi bütün C vitaminlerini, işte kombin vitaminleri almaya başladım. Çok daha sağlıklı beslenmeye çalıştım. Bir şekilde 5 yıl geçti.
Üzerinden tekrar ben tabii her zamanki rutin kontrollerime gidiyorum. 6 ayda bir falan derken benim annem rahatsız olduğu için kalp kapakçıkları değişti ve kadın 6 kere yoğun bakımda kaldı ve ben onun yanında kalmak zorunda kaldım. Devamlı onunla alakalıydım ve aksattım. Tahlillerimi aksatınca dedim bunda bir iş var dedim. Hani hiç aksamazdı, bu aksadı, kesin bir şey olacak. Herhalde kötü düşündüm, kötü oldu bilmiyorum. Tekrar hastaneye gittiğimde sağ olsun o kötü hücreler tekrar beni bulmuş ve bana yerleşmişler. Doktor bu sefer bana dedi ki bence dedi kadınlık organını alalım ve sen bundan kurtul. Dedim nasıl yani? Dedi yani tabiri caizse rahimi alırsak her şey temizlenecek. Dedim ki neden? Neden yani? Hani bu daha önce olan bir şeydi ve neden ben bir organımdan vazgeçiyorum ki? Ve bana dedi ki daha çocuk doğurmayı düşünüyor musun? Hayır düşünmüyorum ama yani organımı da vermek istemiyorum. Bu nasıl bir şey yani? Çok tabii çok moralim bozuldu. Ağlayarak çıktım. Hemen dedim ki hayır Demet. Bir de biliyorsunuz bu çocuk çeteleri, yeni doğan çetesi falan gibi olaylar olduğu için doktorlara pek de güvenim kalmamıştı. Ve bana dediler ki sana tekrar bir biyopsi yapalım. Biyopsinin de her bir parçasından, normalde mesela biyopsi 30 bin liraysa bana diyor ki 6 parça alacaksam her birine 6 bin lira değerinde cımbızla aldığımız hücrelerden, işte senden aldığımız parçalardan para alacağız. Dedim ne alaka yani, bir tane biyopsiye giriyorum. Sen cımbızlı 3 parça çeksen ne, bir parça çeksen ne, değil mi? Falan. Neyse bir tuhaf oldum. Dedim ki ve bu söylediğim hastanede arkadaşlar gerçekten hani böyle nasıl söyleyeyim, Memorial'den sonra gelen bir hastane daha var ya, onun kadar iyi olan neredeyse. Hani bu evlerin şeyleri, kirişlerine verilen bir isim var. O hastaneye gitmiştim. Bizim evimize çok yakın çünkü. Sonrasında daha önceden benim gittiğim bir hastane vardı ve kadın doğum uzmanı çok yoğun olduğu için ben oraya gitmiştim. Tekrar dedim ki ben tekrar kendi doktoruma gideyim bir sorayım nedir ne değildir falan derken simir testimi falan her şeyimi götürdüm. Sonrasında bana dediler ki dedi doğru söylemiş dedi. Hani dedi alınabilir. Hani kurtulursun, kökten çözüm dedim ama ben kurtulmak istemiyorum ki. Neden kurtulayım? Falan derken tabii moralim bozuldu. Dedim ben bir düşünmek istiyorum. Tekrar eve geldim. Dedim ki Demet dedim sen böyle bir şey yaşamadın. Kelimelerin gücü, düşüncenin gücü diye bir şey var biliyorsunuz. Madem dedim bu düşünce gücüyle her şeyi halledebiliyoruz. Rabbim bizi yarattıysa mutlaka mucize de içimizdedir diye düşünerek her gün belki 10 kere içimden Ayetel Kürsi okudum. Onun dışında yaptıklarım, tabii inananlar için sakın yanlış anlama, inanmıyorsanız sorun yok. Ve bir gün Canan Karatay'ı izliyorum. Canan Karatay Hoca dedi ki alkali su için vücudunuzu asitten baza çevirin. Bu rahim ağzı kanserleri ve bunun gibi hastalıklar dedi asidik vücutlarda olur dedi. Siz dedi vücudu alkali yapıp baza çevirirseniz bütün hastalıklardan da kurtulabilirsiniz dedi. Yok canım dedim daha neler yani, bu mudur yani, bu kadar kolay olamaz değil mi? Ama tabii çaresizim ya, bir de hani hiç yokmuş gibi davranıyorum hastalık. Doktora gitmem gerekiyor. Ve arkadaşlar bu arada benim simir testim bozuk çıktıktan sonra içimde bir şeftali büyüklüğünde bir de mandalina büyüklüğünde kist çıkmış. Bu da ayrı bir şey. Onu da <laughs> sonra anlatırım. Vücut yapıyor yani maşallah, üretiyor benim vücudum. Saçma sapan şeylerde üretiyor.
Sonrasında dediler ki geçmezse kendi kendine geçmesini bekleyeceğiz. Geçmezse ama bu geçecek gibi değil dedi. Çünkü çikolata kisti değil. Biraz hızlı anlatıyorum farkındayım ama benim yapımda bu var. Ayrıca şu gözüme dedim kaşımı kaldırayım. Botoks yaptırmıştım. Göz kapağı düşüklüğü yaşıyorum. Hani gözümde bir anomalilik varsa gözümde kusura bakmayın birkaç aya geçecek. Ay çok da şeymiş gibi bir de matah gibi açmışım falan <laughs> neyse. Sonrasında kist de çıktı bende. Dedi ki bunlar dedi çikolata kisti değil. Bekleyeceğiz dedi. Eğer dedi geçerse geçer, geçmezse dedi artık dedi operasyonla alınacak. Zaten bu garip Demet 20 yaşında biliyorsunuz kocaman bir kist ameliyatı olduğu için demek ki vücudum tekrar yapmış diyerek sineye çektim, evime geldim. Sonrasında Canan Karatay'ın kistlere iyi geliyor, rahim ağzı kanserine iyi geliyor. Bazı doktorlar var, bunun bir çetesi kurulmuş. Sırf biyopsi yapıyorlar, üzerine ameliyat yapıyorlar. Çünkü doktorlar orada iş yapamazsa kovuluyorlar gibi özel hastanelerde özellikle. Bunları söyleyince tabii düşündüm, dedim neden olmasın ki dedim. Hani beni mi bulacak demeyeceksin dedim. Hani bulabilir. Dedik alkali su yapın dedim. İyi yapayım, ne olacak? Ne kaybederim ki? Zaten yok sayıyorum, düşünüyorum, korkudan gidemiyorum. Çünkü ben bir hani organımdan vazgeçmek istemiyorum ve büyük bir ameliyat. Sonrasında akşamında duyuyorum bir kadın rahim ağzı kanseri de değil, rahmini aldırırken masada kan kaybından ölmüş. Hep yani algıda seçicilik ya beni buluyor. Neyse işte arkadaşlar bir şekilde herhalde ben hiç editlemeden bunu sunacağım gibi duruyorum. Motora bağladım. Sonrasında çünkü o ana gidiyorum ya, beynim oraya gidiyor. Sonrasında dedim tamam yapayım, neymiş bu dedim, alkali su nasıl yapılır? Bir damacanın içine 2 tane İngiliz karbonatı, biliyorsunuz İngiliz karbonatını eczanelerde satılıyor. Yani 20'li kutularda falan bir kutunun içinde 20 tane var. Şöyle düşün, kabartma tozları satılıyor ya paket halinde, onun gibi aynı paketlerde. Dedim iyi alayım, gittim 50-60 lira falandı, içinde 20 tane falan var. Hemen aldım. Bir tane damacananın içine 2 tane İngiliz karbonatını açın dedi, atın. Hop attım tabii. Kaya tuzu dedi. Kaya tuzunun 2-3 tane içine atın dedi. Onu da attım. Güzelce çalkaladım. Tabii evdekiler asla benim suyumdan içmiyor. Bu nasıl iğrenç bu su, bu suda ne var, tadı ne kadar kötü falan. Bana da kötü geliyor tabii. Başka çarem yok. Ameliyat olmak istemiyorum. Bir şekilde dedim hani ben bunu içmek zorundayım. Neyse damak tadım birkaç gün sonra alıştı. Nihayetinde ben bunu içiyorum falan. Hatta Canan Karatay dedi ki hani böyle taharet alırken dahi dedi bunu kullanırsınız dedi. Öyle bir virüs, HPV gibi bir şey varsa onları dahi yok ediyor. Yok canım daha neler dedim. Onu denemedim bu arada. Dedim dur bakayım şununla ufaktan bir başlayayım. Sonrasında üzerine işte D vitamini, balık yağı ve ne vardı bir de? Magnezyum. Üçünü de dedi alın dedi. Vitamin, mineral, D vitamininiz düşük zaten. D vitamini düşük olan herkes bu hastalığa yakalanma adayı dedi.
Allah Allah dedim. İyi dedim, hadi onu da yapayım. Çok saçma gelecek belki. Evet, doktora falan gitmedim. Bu arada bu tavsiye asla değil arkadaşlar. Ben sadece kendimle alakalı bir konuyu sizlerle paylaşıyorum. Eğer sizde de bu takım şeyler varsa belki gidip doktorunuza sorup danışıp ona göre bir yol alırsınız. Hani ölçtürürsünüz vitamin mineral derecenizi falan. Sorarsınız ben böyle alkali su yapmak istiyorum, ne diyorsunuz diye. Onun sonucunda kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ben kendi kendime ilkel bir şekilde, ilkel beynimle <laughs> sorgusuz sualsiz bunları yaptım. Sonra neyse bir baktım yüzüme gözüme kan can gelmeye başladı. Daha neşeliyim, daha mutluyum. Herhalde vitaminlerin verdiği etki. Zaten ben normalde hep C vitamini kullanıyordum ama magnezyum, D vitamini ve balık yağı kullanmıyordum. Sonrasında işte bana diyor, annem arıyor beni. Kızım hadi git doktora bak, daha beter olacak. İşte git doktor ne diyecek falan. Hayır dedim ya, benim öyle bir hastalığım yok. Sen ne saçmalıyorsun falan. Kadını böyle şey yapıyorum. Hayır anne dedim, öyle bir şey yok. Hiç dedim bana 3 ay boyunca dedim böyle bir şeyden bahsetmeyeceksiniz. Sonrasında ben kendi kendime dedim ki ben dedim hani ne yapıp da oyalanıp beynim oraya gitmez. Dedim YouTube'da dedim bir şeyler çek. Çok ilginç bak işte Allah'a kurban olduğum Rabbim ne alaka değil mi? Bir gün yataktayım, uyku bandı gözümde böyle yaptım. Ben shorts videosu çekeceğim dedim. Short çekeceğim dedim ya. Ne alaka dedim ya. Demet nereden geldi? Bilmiyorum işte bir anda geldi. İlham diyorlar ya, herhalde öyle bir şey. Kalktım işte evde ufak tefek bir şeyler yapıyorum. Kendimce eğleniyorum, çekiyorum. Bu YouTube maceram da bu şekilde başladı. Kafamı buraya vermek amaçlı başladı. Sonrasında arkadaşlar ben 3 ay falan geçti. Dedim artık dedim hani bir de inanıyorum yani bir şeyler olacak falan, Canan Karatay. Hepsini kafamda olumladım, olumladım. Ben iyileştim. Ben hasta değilim kelimesini bile kullanmadım. Ben çok sağlıklıyım. Benim hücrelerim her gün temiz bir şekilde yenileniyor. Sağlıklıyım, mutluyum, huzurluyum. Hep böyle kendimi bu şekilde, yani kendimi böyle bu şekilde telkin ettim diyebilirim. Tabii ayetel kürsüler okuyorum, tesbihler çekiyorum. Allah'ım Rahman ve Rahim olan sensin, işte sen verdin sen alırsın gibi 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 bir sürü şey. Ben gittim doktora, doktora bunu söyledim. Dedim ki ben dedim bu rahimle alakalı dedim rahimimi aldırmak istemiyorum. İster çocuk doğurayım doğurmayayım hiç önemli değil. İstemiyorum ya, benim olan bende kalsın. Dedim istemiyorum, sizden dedim bir şey rica edebilir miyim? Tabii dedi. Ben dedim sıfırdan bir simir testi yaptırmak istiyorum. Dedi tabii olur, niye olmasın. Dedi ki istersen dedi yeniden de HPV dedi testleri var dedi. O testlerden de yapalım. Onu da yap dedim. Hepsini yap. Ne gerekiyorsa yap. Tamam dedi. Dedi hocam dedim ben dedim bir şeye başladım. Alkali su falan. Tabii kadın okumuş. <laughs> Cahilsin diyemiyor bana. Aa dedi ne falan dedi. Tabii kırmamak adına belki de sordu. Anlattım işte bu vitaminleri alıyorum üzerine alkali su yaptım falan. Ha dedi güzelmiş falan dedi. İnşallah dedi olumlu sonuç alırsın. Neyse oradan 10-15 gün geçti. Benim test sonuçlarım çıktı. Doktor bana dedi ki hiçbir şekilde dedi anomalilik yok. Simir testinde geçmiş dedi. HPV testinde de o çıkan bütün kanser hücreler gitmiş. Sadece bir tanesi kalmış ama o da önemli değilmiş. 6 ayda bir kontrole gideceğim. Kistler yok olmuş. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani gerçekten aslında sıralama olarak şöyle yapmıştım. Ben doktora gittiğimde konuştuğumda ben bu uygulamayı uyguladım dedim. Ultrasona soktu beni. Ultrasonda baktı. Dedi ki kistlerin yok, yok olmuş. Dedim nasıl yani, bir elma bir şeftali nasıl yok oldu hemen? Dedi ki çok ilginç dedi. Hatta güldü. Dedi ki sen dedi bu tarif neyse dedi, simir testimi verdim o günde işte kistlerin yok oldu dediği gün. Dedi ki eğer simir testinde dedi temiz çıkarsa artık ne kullanıyorsun diye sana dedi özel tarif alacağım diye böyle bir şakalaştık falan. Üzerine de işte simir testi için 10-15 gün sonra gidince simir testinde güzel çıkınca doktor da çok şaşırdı. Ne yapıyordun sen falan diye sordu. Söyledim hatta, dedi çok güzel dedi, ne yapıyorsan devam et dedi doğal olarak. Yani ben bir şekilde bundan kurtuldum ve ayrıca arkadaşlar eklemek istediğim şöyle bir şey var. Çok ilginç, yani ben inanamıyorum. Ben çocukluğumdan beri bademcikleri şişen, ben hiçbir zaman yanımda böyle insanlar dondurma yer, soğuk buzlu suları içer. Ben böyle affedersin sümsük sümsük bakarım ve asla içemem ve gıcık olurdum onlara. Hani nasıl abi ben oda sıcaklığının biraz üstünde su içeyim hemen kulaklarıma vuruyor, buralarıma çınlama vuruyor, yara oluyor. Hani devamlı bir bademcik. Hani beni arardı ailem, annem arıyordu, kızım nasılsın? Artık utanıyordum bademciklerim şiş deme, yine mi diyorlardı çünkü. İyiyim deyip geçiştiriyordum. Hani bir insanın boğazı yani 365 günün yani belki 320 günü benim bademciklerim hep problemliydi. Hep oda sıcaklığında içiyordum arkadaşlar ve hiçbir şekilde ben bademciğimden dolayı bir şikayetim yok. Gittim ve test ettim kendimi. Dondurma da yedim, buzlu içecekler de içtim, soğuk içecekler de içtim. Ayrıyeten bir de ne vardı biliyor musunuz? Bir şey daha vardı çok beni şaşırtan. Ve bağışıklığım büyük ihtimalle benim çok düşüktü. Devamlı grip olurdum, soğuk algınlığı, hapşı, tıksı, üşürdüm, çok üşürdüm. Ya ben normalinde çok fazla yemek yerim aslında. Gece bile yemek yemeden yatmam. Ama vücudum böyle hani metabolizmam çok hızlı olduğu için kilo yapmıyor herhalde. Onları yediklerim yakıyor mu ne yapıyor artık bilmiyorum. Bu vitamini, minerali ve alkali yaptıktan sonra Allah sizi inandırsın, Rabbim şahidim olsun. Bir kere grip olmadım, bir kere hapşı tıksı duymadım. Yani herkes diyor ki ya Demet maşallah iyisin ha dedi, hani bu işe yaradı. Hatta bize eve su getiren sucu bile, onunla muhabbetimiz vardır yıllardır. Abla dedi ver dedi bana dedi, annem çok rahatsız dedi bu tarz hastalıklardan. Ona da yapalım dedim, araştırmadan yapma. Hani bunları gitsin doktoruna sorsun, ona göre yapsın. O yüzden bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yani grip olmuyorum, soğuk algınlığı olmuyorum. Artık normal insanlar gibi, sağlıklı insanlar gibi soğuk su içebiliyorum. Dondurma da yiyebiliyorum ve ayrıyeten de kistlerim yok oldu ve bu HPV'deki kötü huylu virüslerim de yok oldu. Daha ne olsun ki, çok şükür Allah'ıma diyorum. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Yaptığım şey, tekrar söylüyorum, bir tane damacananın içine 2 tane İngiliz karbonatını atıyorum. 2-3 tane gerçek hakiki kaya tuzu.
Karıştırıyorum ve sadece onu içiyorum. Hani bazen arada mesela şey yapıyorum şimdi, hani iyileştim ya biraz. Arada bir iki çift damacana yaptım. Arada bir ondan içiyorum, arada bir ondan içiyorum. Dengeliyorum yani. Alıştım, tadına da alıştım. Eğer sizin de böyle problemleriniz varsa gerçekten gidin doktorunuza sorun. Bir vitamininize baktırın. Belki eksiktir. Zaten ben şunu anladım. Dünden bugüne ben hep doktora giderdim. Benim bademciğim neden şiş, neden hep şişiyor? Ben soğuk su bile içmiyorum dediğimde sen de böylesin diyordu. Böyle bir açıklama olabilir mi arkadaşlar? Sen de böylesin ne demek ya? Bak açık açık söylüyorum, ben bir doktor değilim ama 6 ay küçük bir tıp okudum. Güzellik uzmanlığı okurken bayağı bir biyoloji gördük biz de. Tabii onunla mukayese bile edilemez de. Gerçekten size söylüyorum. Bu bademcik şişmesi, bademcikleri falan alıyorlar ya, hepsi hikaye. D vitamini düşüklüğü her şeyin başlangıcıymış. Ben bunu öğrendim. Tabii yanında magnezyumla alınca bir işe yarıyor. Gerçekten kesinlikle D vitamininize baktırın. Zaten bu koronada da D vitamini eksik olanlar genelde biliyorsunuz vefat etti. Kesinlikle ben size söylüyorum, gidin D vitamininize baktırın. Bu bademcik aldırma falan hepsi hikaye. Kendimden biliyorum, yıllardır bademciği şişe olan ben Demet Sayan, Yaşar Usta gibi oldu değil mi? Gördüğünüz gibi Allah'ın izniyle sapasağlam ve turp gibi karşınızdayım. İnşallah gidip doktorunuzla görüşürsünüz ve sizlerin de işine yarar diye bu videoyu çekmek zorunda hissettim kendime. İnşallah Allah'ım ben bu hastalıklarımı nasıl yeneceğim diye bakarken karşınıza çıkarım ve Rabbim hepinize şifa olmasını nasip eder diyorum. Ama dediğim gibi tavsiye değil bu. Gidin doktorunuza sorun. Ben bunu kendi kendime yaptım ama herkesin bünyesi bir değil. Belki vitamininiz, D vitamininiz çok yüksektir. Sizin de başka bir şeye ihtiyacınız vardır. O yüzden arkadaşlar kesinlikle doktorunuza danışmadan bu tarz şeyler yapmayın. Vitamin dahi olsa yapmayın diyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Eğer bu videoyu izleyip de ben de şifa bulur muyum acaba diyen kim varsa Rabbim Şafi adıyla şifa versin herkese diyorum. Allah'ım bizi kötülüklerden korusun, sağlık, sıhhat versin. Videomu da beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. İnşallah görüşmek üzere.